Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Tiyatro sanatçısı ve sunucu Kenan Işık hayatını kaybetti. E, o bilgiyi arkadaşlarımız bizlere bildirdiler. on yıldır da e, komadaydı kendisi. E, Kenan Işık on yıldır komadaydı, maalesef hayatını kaybetti. E, Kim Milyoner Olmak İster'in aslında e, unutulmaz ve efsane sunucusuydu. E, tam on yıldır e, komada, adını başarılı projelerde geçirmişti. E, büyük hayran kitlesine sahipti. E, Kenan Işık'ın ameliyata alınmasının yıl dönümünde maalesef yıl dönümünün üzerinden günler geçtikten sonra da hayatını kaybettiğini ifade edelim. yirmi bir Mart iki bin on dört gününde birinci kapalı olarak hastaneye kaldırılmıştı. Kim Milyoner Olmak İster'in sevinen sunucusu Kenan Işık maalesef hayatını kaybetti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Malatya'da doğdu Kenan Işık. Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi mezunuydu. Işık bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü sanatçısı da olmuştu. Ayrıca Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmenliği de yapan Işık, kariyeri süresince çok sayıda tiyatro oyunu yazmıştı. yirmi bir Mart iki bin on dörtte spor sonrasında saunaya girmişti ve sauna sonrasında fenalaşıp dengesini kaybederek kafasını yere çarpmıştı. O gün bugün boyunca bilinci kapalı olarak hastaneye kaldırılan ve beyin kanaması geçiren Işık hemen ameliyata alındı. Maalesef bugün itibariyle hayatını kaybettiğini sizlerle paylaşıyoruz.